Come on, let's play football! The greatest British manager ever, Sir Alex Ferguson.
Emotional football.
Doruk merhaba.
Emre merhaba.
Katenaçyo'nun 3. bölümünde seninle birlikteyiz. Seninle bu sezon ilk kez Katenaçyo'da, geçtiğimiz sezon birçok bölümü birlikte yapmıştık. Inter bölümü en çok izlenen programlardan biri olmuştu. Enteresan şekilde benim beklemediğim kadar çok ilgi gören bir bölüm. Galiba insanların bir üçlü savunma ve İtalya Serie A sevgisi ve hasreti devam ediyor diyebiliriz. Diyebilir miyiz bilmiyorum. Ne diyorsun?
Yani deriz. Benim de en çok şaşırdığım Inzaghi'nin bu kadar başarılı olması. <laughs> Hak ettiği bir üçlü savunmayı konuştuk ve benim de beklentimin çok üzerinde izlendi. Yani Ancelotti'den daha fazla mesai izlendi.
Evet.
O benim için de garip, farklıydı.
Evet, bu bölümde Beşiktaş'ı konuşacağız. Galatasaray ve Fenerbahçe bölümlerini yapmıştık. Beşiktaş bölümünde diğer iki takımdan farklı olarak transferin kapanması ile birlikte artık kadronun tamamen belli olduğu bir program yapıyor olacağız. Diğer iki takım için Avrupa kadrolarını konuşmuştuk. Çünkü henüz 13 Eylül olmamıştı o programları çektiğimizde. Yani çok büyük değişiklikler oldu mu? Aslında olmadı. Bir Kostić geldi Fenerbahçe'ye. Galatasaray'da Sallai geldi. Beşiktaş'a da biz <laughs> belki biri gelir ya da birileri gelir diye beklerken kimse gelmedi. <laughs> O yüzden aslında yani buraya bırakmamız da çok anlamlı olmadı sanki Beşiktaş'ta. <laughs>
<laughs> Belki de onlar için daha iyi olmuştur.
Muhtemelen yani en oturmuş görünen takım sezon başı itibariyle, ya da oturmuş demeyelim ama böyle her şeyin istendiği gibi gittiği ligde sanki şampiyonluk adayları arasında ilk takım Beşiktaş ki aslında en büyük dönüşümü, en büyük değişimi yapmaya çalışanlar da onlar. Hoca değişikliği, takımın ilk 11'inde özellikle çok büyük değişiklikler, hatta kadronun genelinde değişiklikler ve beklenenden çok hızlı yola giren bir Beşiktaş var. Ama tabii burada tutabilecekler mi? Aslında biraz da bunu konuşacağız. Çıkan son kadroyla beraber Beşiktaş neler oynayabilir, nasıl oynayabilir, oyuncular hangi rolleri, pozisyonları oynayabilir? Biraz yine onu konuşmaya çalışacağız bugün.
Heyecan verici bir teknik adam var. Hem daha önce yaptıklarıyla hem işte Avrupa Ligi'nde final oynamasıyla hem de sahada Feyenoord, Rangers, bugün Beşiktaş'ta ortaya koyduklarıyla biraz hayal etmemizi sağlayan da Van Bronckhorst'un futbola bakışı diye düşünüyorum.
Evet, yani çok hakim gözüküyor takımına sezon başı itibarıyla.
Hı hı.
Oyuncuların da saygısını çok erken kazanmış bir görüntü var. Maçlardan önce, maçlardan sonra basın toplantılarında ya da her medyaya konuştuğunda çok aklı selim, çok net bir görüntü veriyor. Çok net konuşmalar yapıyor. Hiç acaba derken görmüyorsunuz Giovanni Van Bronckhorst'u. Sanki her sorulan soruya, her söylenen şeye net bir cevabı var sezon başı itibariyle. Bu izleyenleri de bence etkiliyor. Muhtemelen bu netlik takım içinde de Antrenmanlarda, takım içi konuşmalarında, soyunma odası konuşmalarında benzer şekilde ön plana çıktığı için oyuncuların da verilenleri daha erken almaya başladığı bir Beşiktaş görüyoruz. Tabii ki erken, tabii ki tüm takımların önünde çok maç var. Bunu devam ettirebilecekler mi bilmiyoruz ama görüntü itibarıyla gerçekten Beşiktaş'ta iyi bir ana rotasyon çıktı ve bu ana rotasyonu da hakikaten şu ana kadar Hollandalı hoca ikna etmiş gözüküyor.
Detaylandıracağız ama detaylandırmadan önce de bir sponsora teşekkür etmek istiyorum ben.
Tabii Nogger'a yine teşekkürümüzü yapalım ki geçtiğimiz programda karamelli dondurma tarafını yemeye çalışırken hata yapmışım, bilmiyormuşum. Bütün izleyiciler yazmış. Burada karamel hangi taraftaysa oradan açınca karamel geliyormuş. Karamel şu anda solumda. Sol taraftan açıyorum. Muhtemelen hayır, sağdan açınca çikolatalı geliyor.
Sağdan açınca da mı karamel gelecek? Tamam.
Evet, karamel tarafından açtım ve karamel geldi. Rahat bir ısırık.
Hayatındaki tüm tercihleri böyle vermeni dilerim.
Ne kadar kolaymış ya.
Tekrar sahaya dönmek isterim. Bir 4-2-3-1 var uzaktan baktığımızda ama tabii kendi içinde çeşitlilik gösteren bir 4-2-3-1 var. Nasıl bir girizgah yaparsın?
Şimdi bu 4-2-3-1'in aslında belki de en büyük testlerinden biri, ligde en azından şu ana kadarki en büyük testlerinden biri Trabzonspor maçında ortaya çıkacak. Trabzonspor deplasmanında Şenol Güneş'e karşı oynayacak Beşiktaş ki biz maçtan önce çekiyoruz bu programı. Aslında Beşiktaş'ta bence her şeyin ilk 11'de pozisyonlar ve roller itibariyle en belli olduğu takım. Felix Uduokhai transferinden sonra kalede Mert Günok'la beraber Uduokhai ve Gabriel ikilisi. Solda Masuaku, sağda Svensson, orta ikili belli. El Musrati ve yanında Gedson. 10 numarada ligin şu anda belki de en formda ve en üretken oyuncusu Rafa Silva. En uçta Ciro Immobile, solda Semih Kılıçsoy, sağda da görüntü itibarıyla en azından kısa vadede Milot Rashica Beşiktaş'ta mevcut. Son hazırlık maçlarında da bu takım vardı. Yani Felix tabii ki takıma transfer olmamıştı. Ama geri kalan oyuncular böyleydi. Roller bu şekildeydi. Orta vadede yavaş yavaş Joao Mario bir şekilde ilk 11'i kıracaktır. Kırdığı zaman neler olacak? Bunu da aslında bugün konuşma şansını elde edeceğiz. Ama bu dörtlü, bu çift pivot, El Musrati, Gedson dörtlü savunmayla beraber ve kaleciyle beraber hatta enteresan şeyler olmadıkça bir anda mesela arka arkaya puan kayıpları gelir. Hocanın bir şeyler değiştirme durumu ortaya çıkabilir. Ya da bir sakatlık, öyle bir durumda değişiklik olabilir ama böyle durumlar ortaya çıkmazsa ben bu 6 hatta 7 oyuncunun kolay kolay bozulacağını düşünmüyorum.
Sakatlık olur. Dörtlü savunma, önlerinde bir El Musrati ve onun önündeki dörtlü de işte solda bahsettiğin gibi buna Mario'yu da birazdan ekleriz. Gedson da yer yer Rafa'nın biraz yanında o boşluklarda, yarım alanlarda görüyoruz. İki yarım alanda Rafa ve Gedson. Sağda da oyunu genişleten Rashica. Hatta yer yer Emre bir 3-1-6 bile gösterdi bize Van Bronckhorst izlerken oyun içinde belli dönemlerde. Bu kadar topla yapabilir, bu kadar daralan becerisi olan oyuncuları Immobile'nin arkasına yığmak ve onları da El Musrati ile dengelemek akıllıca duruyor.
Çok akıllıcı duruyor. Yani hem El Musrati aslında hem de Gedson'la dengeliyor. Çünkü bence bu ikili birbiriyle çok dengeli. Yani El Musrati'nin yaptığı bazı şeyleri Gedson yapamıyor ama yapamadığı bazı şeyleri de Gedson yapıyor. Tam tersi Gedson için de geçerli. Yani Gedson'un yaptığı şeyleri El Musrati yapamıyor, yapamadığı şeyleri yapıyor. Yani burada bir pas var, burada bir kontrol var El Musrati'de. Bir oyun görüşü var, oyun vizyonu var, uzun top becerisi var. Gedson'da bunların birçoğu yok. Oyunu pasla oynama Gedson'un zayıf olduğu yönlerden biri. Ama El Musrati'nin temposu, dayanıklılığı ya da mesafede oynama becerisi, dribbling becerisi de Gedson'a göre çok geride.
Driblingi.
El Musrati ağır bir oyuncu. Gedson hem çok mobil, hem çok çabuk, hem hızlı, hem de El Musrati'nin ağırlığından ortaya çıkan merkezdeki boşlukları o mobiliteyle beraber kapatma becerisine sahip. Yani bence birbirini çok iyi tamamlayan bir ikili. Hatta ben şöyle söyleyeceğim. El Musrati üzerinde bunun daha büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Yanında Gedson oynadığı için çok mutlu olduğunu düşünüyorum ben.
Kesin.
Biraz daha ağır bir oyuncu olsaydı Beşiktaş'ın merkezde bazı sorunlar yaşama ihtimali fazlalaşabilirdi. Ama gerçekten El Musrati'nin yapamadığı o şeyleri Gedson çok iyi kapattı. Gedson'un yapamadıklarında El Musrati oyun kuruculuğuyla, savunmadan aldığı toplarla, yüzü kaleye dönükken, rakip kaleye dönükken oyun kuruculuk becerisiyle, topun 2'den 3'e geçmesini çok daha rahatlaştırmasıyla birbirlerini çok iyi tamamlayan bir ikili olduklarını düşünüyorum. Bu ikilinin birbirini bu kadar iyi tamamlaması öndeki dörtlünün de performansını maksimize etmesini hem de arkayı daha az düşünerek oynamalarını ve rakip kaleye odaklılıklarını daha rahat ortaya koymalarını beraberinde getiriyor.
Tabii ki Rafa'ya, Immobile'ye gireceğiz ama sol önde Semih ya da Muçi gibi daha içeri kırılabilen, kaleye gidebilen, özellikle Semih'in kafası tamamen gol olan bir oyuncu varken arkalarında Masuaku'yu kullanmak, Masuaku karakterini düşünürsek çok mantıklı ki Uduokhai'yi da aldılar. Atletizmi yüksek, Masuaku'nun arkasını süpürebilecek bir oyuncu.
Evet.
Sol tarafa belki net bir hamle yapmadılar ama Uduokhai hamlesiyle oraya da bir kalite geldi diyebilir miyiz o kulvara?
Kesinlikle. Bence birbirini tamamlayan oyuncular aslında. Yani sol ön ve sol bek, sağ ön ve sağ bek için belki bunu söyleyemeyebiliriz ama yani en azından Beşiktaş'ın şimdi nasıl burada bir dengesi var?
Evet.
Rafa Silva zaten başka bir oyuncu. Sağ ve sol tarafında da bir denge var. Sağ ayağıyla Milot Rashica çizgide oyunu genişleten ve aslında burada biraz daha yaratıcılığı artırmaya çalışan bir oyuncuyken sol öndeki oyuncunun Semih Kılıçsoy gibi santrfor olan, ceza sahasında Immobile'yi çiftleyen ve ceza sahasında sürekli koşu atan ya da koşu atması beklenen bir oyuncu olması aslında birbirini tamamlıyor. Yani burada hatırlarsın Beşiktaş'ın son şampiyonu Sergen Yalçın'la beraber Raşit Ghezzal yaratıcılık işlerini yapıyordu. Cyle Larin ceza sahasında koşu atıyordu. Tamam, Raşit Ghezzal gibi bir isim değil tabii ki Rashica ama benzer şekilde yaratıcılığı skorerliğinden özellikle sahadayken çok daha yukarıda olan bir oyuncu. Burada yaratıcı, burada skorer var. Buradaki skorerin ceza sahası koşularında arka tarafın pozisyon bilgisi yüksek, gerektiği zaman giden, gerektiği zaman da aslında bekleyen ve bu bölgelerde savunan bir oyuncu olması bence çok kritik. O yüzden Masuaku artık yaşı itibariyle belki mükemmel bir savunmacı değil ama çok tecrübeli, nerede duracağını bilen, Semih Kılıçsoy'un arkasını nasıl dolduracağını ya da arkasını nasıl kapatacağını diğer oyunculara göre ya da diğer isimlere göre biraz daha iyi süzebilecek bir tecrübe. Yani bu iki oyuncunun ben birbirini bu anlamda iyi tamamladığını düşünüyorum. Semih Kılıçsoy gibi forvet karakterli kenar oyuncuların arkasında düzenli bir şekilde, tempolu bir şekilde gidip gelen bir oyuncuya ihtiyaç yok abi. Burada biraz daha duran, biraz daha tutucu, biraz daha bölgeyi savunan bir oyuncu bence ideal. Masuaku tam olarak böyle bir oyuncu da değil ama artık temposunu kaybeden, bu gitgelleri eskisi kadar, Premier Lig zamanı kadar, West Ham zamanı kadar yapamayan, o yüzden de buraları biraz daha iyi doldurabilecek ve tecrübesiyle o arka taraftaki tutuculuğu yapabilecek bir isim olarak görüyorum. O yüzden solda bence güzel bir denge var Beşiktaş'ta.
Katılıyorum. Rafa ve Immobile hamleleri yapıldı. Kariyerlerini tartışmayacağım ama Immobile mesela fizik olarak biraz düşüktü geçen sene Serie A'da.
Hı hı.
Gol sayısı da düştü. Tempo olarak da düşüktü. Buraya geldiğinde bunu hiç hissettirmiyor. Rafa'da şöyle bir şey dikkatimi çekti hemen. Yani son dönemde bu kadar atarak gelen bir oyuncu hatırlamıyorum. Ya illa vardır da double double yapıp direkt gelmesi ve kaldığı yerden devam etmesi Rafa'nın da Beşiktaş için çok ciddi bir avantaj bence. Ya da çok iyi bir hamle olduğunu gösteriyor diyeyim.
Evet, ya bu iki oyuncu birbirini çok iyi tamamlıyor. Çok skorerler. Immobile'nin fiziksel sıkıntılarına ya da görünen, tezahür eden sahaya sıkıntılarına katılıyorum ama işte Serie A ile Türkiye Süper Ligi'nin de arasında ciddi bir fiziksel kalite farkı var.
Tabii.
O yüzden burada onları yaşamıyor olması ve oynadıkça, kendine olan güvenini iyice artırdıkça, çünkü çok skorer bir başlangıç yaptı, fiziksel dayanıklılığının da yukarı çıkması muhtemel. O anlamda da büyük ihtimalle ileri gidecek gibi gözüküyor. Ben Beşiktaş'ta şunu da görüyorum abi. Bir şekilde çok iyi bir omurga çıktı bence ortaya. Yani Gabriel, Felix iki yeni oyuncu. El Musrati, Gedson. El Musrati de yeni bir oyuncu diyebiliriz Ocak ayında gelmesine rağmen. İki yeni oyuncu, yani iki stoper, iki merkez ve burada iki kalite. Baktığın zaman bu altı oyuncu gerçekten eksiksiz gözüküyor. Bizim lig için oldukça üst düzey gözüküyor ki Galatasaray için 2 yıldır bunu konuşuyoruz. Yani hep diyoruz iki tane çok iyi stoper var Galatasaray'ın şampiyonluklarında. Torreira'nın yanında kim oynasa bir şekilde idare ediyor. Mertens önü Icardi de toplu oyunda en azından işi gördü şu anda. Bu altı oyuncu Galatasaray'ın istikrarında, başarısında ön plana çıkıyordu. O yüzden burayı, yani iki hücumcuyu merkezde, iki orta sahayı ya da çift pivotu ve iki stoperi kalite olarak bu kadar yukarıda tutmak bence Beşiktaş'ın kısa vadede en iyi yaptığı şey. Bak sol bek ve sağ bek soru işaretleri var.
Evet.
Milot Rashica hala soru işareti barındıran bir oyuncu bence Beşiktaş taraftarının gözünde. O yüzden Joao Mario'yu bekliyorlar. Semih Kılıçsoy'un sol önde beklenen performansı en azından kısa vadede golcülük açısından ulaşamadığını görüyoruz sezon başı itibarıyla. Buralarda da soru işareti var ama buradaki merkezdeki bu altı oyuncu, hatta kaleciyle beraber hiçbir soru işareti yok. Burada soru işareti olmayınca buradaki zayıflıkları ya da işte soru işaretlerini ya da kısa vadeli problemleri bir şekilde taşıyabiliyorsunuz.
Olası soru işaretlerini en azından hücum tarafında çözebilecek bir transfer yaptılar. Joao Mario çok pozisyonlu oyuncu biliyorsun yani.
Evet.
Merkezde de oynar, iki kanatta da oynayabilir. Ona farklı roller verildi. Hatta Orkun Kökçü'nün Roger Schmidt'le yaşadığı problemin temellerinden biri Mario'nun çok derinde oynamasıydı o takımda. Yani oyun kuruculuk görevi de verdi Mario'ya Roger Schmidt.
Hı hı.
Sağ ön de yaptı, sol ön de yaptı ama hep sahte kullandı. Bu düzende Hem sağda çizgiyi genişletirken hem solda bir inside forvet varken ya da merkezde böyle bir opsiyon durumu varken Mario'yu hangi pozisyonlarda ne şekilde kullanabilir Beşiktaş?
Abi gerçekten senin söylediğin şey çok önemli. Bence Joao Mario transferini var olan kalitesinden bağımsız çok iyi hale getiren Beşiktaş açısından bir numaralı şey oyuncunun her yerde oynayabilmesi ve her pozisyonu neredeyse yedekleyebiliyor olması. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani ben bir oyuncu 2'den fazla 3 hatta 4 pozisyonu yedekleyebiliyorsa aslında bir değil belki de iki oyuncu transfer etmiş oluyorsun. Joao Mario böyle bir oyuncu. Yani sol önde oynayabilir. Sol önde çok iyi performans gösterdi. Hatta skor olarak yukarı çıktığı sezonlar var Benfica'da. Bu sezona sağ önde başladı. Sağ önde oynadığı çok fazla maç var. Semih Kılıçsoy'un yerine oynayabilir. Milot Rashica'nın yerine oynayabilir. Diyelim ki Milot'un yerine girdi. Aynı yaratıcılığı Rafa Silva ile beraber sağdan getirecek. Rashica'nın yaptığı. Solda yine Semih Kılıçsoy'un rahat bir şekilde ceza sahasına girmesini sağlayacak oyuncu olabilir. Yani merkeze girerek hem çizgide hem merkezde burada bir dörtlü ortaya çıkararak bu oyuncunun ikinci forvet gibi soldan giriş yapmasını sağlayabilir. Semih Kılıçsoy formsuzluk yaşadı. Beklenen goller gelmedi. Joao Mario solda oynayıp Rashica ile beraber yaratıcılığı, Immobile'nin etrafındaki yaratıcılığı iyice artırabilir. Öyle bir ortamda Rafa Silva'nın biraz daha ceza sahasındaki boşluklara hücum ettiğini, biraz daha forvet karakteri kazandığını görebiliriz. Yani buradaki oyuncuların rollerinin değişmesi Rafa Silva'nın da rolünün değişmesini sağlayabilir. Şimdi Rafa Silva'da hem golcülük var hem yaratıcılık var. İki kenar yaratıcı olursa, Joao Mario Rashica olursa, Semih Kılıçsoy'un diyelim ki kulübeye gittiği denklemlerde Ciro'nun arkasındaki, Immobile'nin arkasındaki Rafa Silva'yı biraz daha skorer, biraz daha onun arkasını dolduran ve forveti çiftleyen oyuncu olarak kullanarak aslında farklı bir takıma boyut da getirebilir Giovanni Van Bronckhorst. Yani Joao Mario bütün bunlara olanak veriyor. Bu iki kenarı yedeklediği gibi bence Rafa Silva'nın başına bir şey geldi. Cezalı, 3 haftalık sakatlığı, onu da yedekleyebiliyor.
Bir adım ileri götürüyorum. Aynı performansı veremez ama Gedson'u da yedekleyebileceğini ya geçen sene gösterdi Benfica'da.
Aynen. Kesinlikle öyle. Hatta yedeklemeyi bırak. Mesela bir iç saha maçı 60 dakika oynandı. Skor berabere. 60. dakika Beşiktaş 1-0 geride. Skora ihtiyacı var, topa ihtiyacı var. Gedson'u çektiniz. Attınız buraya Joao Mario'yu. El Musrati'nin yanında Joao Mario iki bağlantı, hatta 2-8 gibi. Joao, Rafa Silva iki kenar, kim olursa olsun bu oyuncular. Santrfor
Tek pivot El Musrati arkada.
çok rahatlıkla halledebilir. Zaten şu anda da yani 4-2-3-1 diyoruz ama ben maçın içerisinde Beşiktaş'ı çok fazla Gedson buraya geldi.
Bence de. Evet. Evet.
Rafa Silva'nın derinleştiği ya da sağ iç gibi oynadığı anları da çok fazla görebiliyoruz sahada. Hatta oyun kurarken iyi baskı yapan takımlara karşı Rafa Silva'nın 10 numaradan yine bu iç koridorlara gelerek bazen sağ koridor çoğunlukla bazen sol koridora gelerek ekstra opsiyon sunduğunu ve Beşiktaş'ın oyun kurma fazında rahatlatıcı bir oyuncu olarak ön plana çıkmaya çalıştığını da birçok maçta gözlemleme şansını elde ettik.
Evet, özellikle böyle anlarda işte Gedson'un o ya şok baskıyı ya da ikinci topları alma ihtimalini de arttırıyorsunuz. Ya oraya çıkardığınız Gedson hemen o topa basıp o topu tekrar himayenize geçirebilecek oyuncu. Biraz yükseltmek hücum anlamında da savunma anlamında da hücum pres anlamında da Beşiktaş'ın elini kuvvetlendiriyor gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Yani Beşiktaş'ın şu anda Joao Mario transferiyle beraber birçok farklı oyunu, birçok farklı dizilişi, birçok farklı rolü oyunculardan hem Joao Mario'dan hem Rashica'dan hem Semih Kılıçsoy'dan hem de Rafa Silva'dan alma şansı var. Rashica'nın sol önde olduğu, Joao Mario'nun sağda olduğu, Rashica'nın sağ ayağıyla içeri çekerek ateş gücünün biraz daha ön plana çıktığı denklemleri bile oynama şansı var. Rashica'nın da iki kenarda oynayabilme becerisi aynı Joao Mario gibi bence elindeki opsiyonları çok arttırıyor. Yani kenar oyuncuları iki kenarda da oynayabiliyor. Joao Mario aynı zamanda 10 numarayı ve 8 numarayı yedekleyebiliyor. Hiç bahsetmediğimiz Cher Ndour hem burayı El Musrati'yi bence yedekliyor.
Hı hı.
Bence ana olarak El Musrati'yi yedekliyor ama bence hep söylüyorum bunu.
Rolü o.
Oyuncunun geleceği 8 numarada. Gedson'u yedekliyor. Ama tabii Gedson'u yedeklediği durumlarda oyun biraz farklılaşıyor. Yani iki tane ağır oyuncu ya da iki tane şu anda mesafede sıkıntılar yaşayabilecek oyuncu. O zaman biraz daha tutucu olacak burası. Ön taraf ve beklerden farklı hücum opsiyonları belki ortaya çıkacak ya da bekleyecek Giovanni Van Bronckhorst. Ndour iki pozisyonu yedekleyebiliyor. Bunların ben bir takım için çok avantaj olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın elinde böyle en az iki tane pozisyonu ya da en az 2-3 rol oynayabilecek çok fazla sayıda oyuncu olması hocanın rotasyonunun da aslında çok derinleşmesini sağlayan şeylerden biri.
Bazı pozisyonlar gerçekten nitelik nicelik konusundan bakmıyorum ama geniş gözüküyor. Mesela Salih'i, Onana'yı, tabii ki Oxlade-Chamberlain'in sağlık durumunu artık öngöremeden söylüyorum ama merkezde Mario ile beraber neredeyse 6-7 opsiyonu oluyor Beşiktaş'ın. Her iki kulvar için bence büyük artı onlar adına.
Tabii. Onana için bile yani şu anda ana rotasyonda epey arkada gözüken bir oyuncu ama merkez orta sahayı, stoperi bir şekilde hatta sağ beki yedekleyebilecek bir oyuncu olması bile bence önemli.
Hı hı.
Buradan şuna da gelebiliriz aslında. Onana deyince aklıma geldi. Galatasaray ve Fenerbahçe için üçlü savunma opsiyonlarını konuşmuştuk. Ben Beşiktaş'ın buna çok uygun olduğu düşüncesinde değilim.
Tabii.
Aslında bekler ve ön taraftaki bazı oyuncular kanat beki oynayabilecek isimler ama Joao Mario'yu, Semih Kılıçsoy'u, Rafa Silva'yı Immobile ile beraber düşününce, stoper rotasyonunu düşününce üçlü savunma bana çok kolay gelmiyor. Çünkü Svensson bence ideal bir kanat beki değil. Arkasında arka tarafta 3 stoper varken. Masuaku dediğim gibi artık yani mesafede oynayabilen bir oyuncu değil, biraz daha sınırlı alanlarda performans verebilecek bir isim. Masuaku'nun da ben üçlü savunma için şu anda ideal bir kanat beki olmadığını düşünüyorum. West Ham döneminde o da üçlü savunmalarda mükemmel kanat beklik yapıyordu.
Net.
İki bek buna çok uygun değil. Stoper rotasyonunda 5 stoperi gözün kapalı sayabiliyor musun? Sayabilirsin. Onana'yı oraya eklediğin zaman sayabiliyorsun. Ama böyle muazzam bir üçlü savunma olur mu? Belki Uduokhai'nin merkezde olduğu bir Beşiktaş'ta Gabriel Paulista sağda, solda da Emirhan Topçu'yla bunu yapma şansı var ama işte ilk yedek Tayyip Talha, ikinci yedekte Jean Onana oluyor böyle bir denklemde. Bunları düşününce her ne kadar Milot Rashica aslında üçlü savunmanın sağ kanat beki için çok ideal bir oyuncu gibi gözükse de Diğer taraf için benzer bir oyuncu bulmanın zorluğu Beşiktaş'ın üçlüye döndüğü denklemlerde solda özellikle Arthur Masuaku varken biraz daha defansif gözükmesini sağlayabilir.
Üçlü oynayacaklarını ben de zannetmiyorum ama set offense'te güçlü bir oyun oynamak istediklerinde bir beki stoperlerin yanında bırakıp önlerinde tek pivot El Musrati ile bir 3-1-6 çıkarmak bu Beşiktaş kadrosunda benim aklıma çok yatıyor. Pres gücünü de arttıracağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş hem güçlü oyun oynayabiliyor hem geçiş oyunu oynayabiliyor. En büyük artılarından biri de bu gibi.
İşte onun için aslında bence sağ beke çıkabilen bir oyuncu gelseydi çok çok iyi olabilirdi. Yani evet, Masuaku'nun senin söylediğin gibi iki stoperin yanında beklediği, yine burada kontrol yaptığı, sağ bekin çıktığı, Rashica'nın ya da Joao Mario'nun iç koridora girdiği, daha merkezi görevleri oldu.
Masuaku'yu tutup
Rafa Silva'nın burada, solda Semih Kılıçsoy'un ceza sahası koşularını daha rahat yaptığı 1-3-2-5'in ortaya çıkması mümkün olabilirdi. Svensson'un da bu olabilir. Ama buraya geldiği zaman
şu an Masuaku sanki değil mi biri gidecekse ama? Şu an oynayacaksan bunu ne dersin? Svensson mu Masuaku mu?
bekleyen oyuncu olarak mı, giden oyuncu olarak mı?
Giden oyuncu olarak. Ya Semih'i de düşündüğüm için Semih'i de içeri kırmak, Rashica'yı içeri kırmaktan daha akılcı geliyor bana. Arkasından bek dolduracaksa diye düşündüm.
İkisi de olabilir. Yani Svensson'un fiziği itibarıyla savunma üçleyen oyuncu olması çok mantıklı değil ama senin söylediğin gibi Semih'in buraya girdiği anlarda arkasını gelen bir bekle doldurmak biraz mantıklı gözüküyor. Ama ben Rashica'nın içeri giren oyuncu olarak çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii. Çok iyi bir şutör Rashica.
Kesinlikle. Merkezi daha iyi dolduruyor. Yani gelen bek sol önde forvete ceza sahasına giren bir oyuncunun arkasını doldurmaktansa Rashica gibi direkt içeri giren, direkt orta sahalaşan bir oyuncunun arkasını doldurması ve burada 5 hücum hattını ortaya çıkarması bana biraz daha mantıklı geliyor. Svensson'un da dediğim gibi beklemektense giden oyuncu olması Beşiktaş'ın bu toplu oyun yapıları içerisinde biraz daha akıllıcı olabilir ama senin söylediğin de hiç mantıksız durmuyor.
Ağzına sağlık Emre.
Senin de Doruk. Vallahi nasıl aktı anlamadım.
Gayet keyifliydi.
Beşiktaş'ı elimizden geldiğince konuşmaya çalıştık. Yani farklı bir şey çok fazla söyleyemedik ama zaten dediğim gibi yani kısa vadede işlerin bu kadar rayına oturduğu bir takımda işler çok kötü gitmedikçe farklı şeylerin ortaya çıkması da çok mümkün değil ama her takım için geçerli bu. Arka arkaya birkaç puan kaybı hocaların da çok daha farklı ve beklenmedik şeyleri yapmasını sağlayabilir. Dediğim gibi Giovanni Van Bronckhorst'un da elindeki oyuncu kadrosu ve oyuncu grubu daha doğrusu bu opsiyonları ona sunacaktır.
Özellikle Mario'dan sonra, Mario'nun takıma entegre olduktan sonraki Beşiktaş'ı merakla bekliyoruz.
Evet, değerli izleyenler, bizden bu haftalık bu kadar. Katenaçyo'nun ilerleyen bölümlerinde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Come on, let's play football! The greatest British manager ever, Sir Alex Ferguson.
Emotional football.